Tekrardan ben geldim. Selam canlarım. Bakalım şimdi su elementleriyle başlayalım. Bu ayın sonuna kadar neler olacak? İlk önce yengeç. Benim yükselen burcum yengeçtir. Bir bakalım. Hadi yengeççiklerim. Anlatın bakalım şimdi. Al. Arttı geldi. Şimdi temel konu şu. Bir kere kendiniz gibi su grupları balık, yengeç, akrep. Tamam mı? Şimdi diyor ki duygularınızı bu ayın sonuna kadar diyor biraz saklamayı, gizlemeyi verin. Fazla duygusal ilerlemeyin diyor. Su grupları, su grupları duyuyor musunuz? Dikkat etmeniz gereken durum bu. Tamam mı? Mesaj alabilirsiniz. Yani beklediğiniz bir kişiden haber alabilirsiniz yengeçler. Beklediğiniz bir kişiden haber alabilirsiniz diyor. Ve üç kart seçiyorum. Bakalım ne diyor. Şimdi hayatın, bakın geçmişte birçok seçeneğiniz varken, tamam mı, bir şeye tutunmuşsunuz diyor. Zaten yengeç burçları tuttukları bir şeyi kolay kolay bırakamazlar. Yani geçmişle sürekli yaşarlar. Buna diyor geçmişte odur da budur da demeyi bırakın artık diyor. Bırakın diyor, birileri de sizin için bir şey yapsın. Birilerinin de sizin hayatınıza katkısı olsun diyor. Hep diyor dik durmak zorunda değilsiniz. Herkesin yükünü almak zorunda değilsiniz sevgili yengeçler. Bu ayın sonuna kadar diyor bir şunun farkında varın artık diyor. Bakın ateş elementlerinden özellikle de aslan burcu partneriniz varsa deniliyor burada. Bununla bir uzlaşmanız olabilir. Karşı karşıya gelip bir konu hakkında, çözülemeyen bir konu hakkında bir konuşmanız, yan yana gelip bir durumları artık dengeye kurmanız olabilir diyor. Fakat burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Siz ne istediğinizi biliyorsunuz. Ayaklarınız yere sağlam basıyor. Fakat karşıdaki insan hayatından dolayı, yani kendi e, yaşantısını verdiği yük ve sıkıntıdan dolayı bir ayağı önde bir ayağı geride. Yani size bir ayağı gelirken bir ayağı geride kalıyor. Yani söylediği şeylerde diyor tam anlamıyla oturamayan bir durumlar oluşabilir. Yani güvenle alakalı bunlara dikkat etmeniz lazım. Size diyor ki burada duygusal yaklaşmayın. Ne olursunuz bir şeylere, bakın sizi çok seviyorum yengeçler. Biraz diyor mantıkla ilerlerseniz diyor siz diyor gerçekten diyor çok güzel dengeyi kuracaksınız diyor. Duyguyla biraz, duygusallıkla biraz böyle bir e, sınavlarınız olacak diyor. Bunlara dikkat etmeniz lazım diyor. Aldım kabul ettim, aldım kabul ettim. Size uyanı alın kabul edin, uymayanı evrene geri yollayın. Şimdi geçelim bakalım.
Akrep burçlarına. Sevgili akrepler kendi attı. Şimdi burada diyor ki akrepler bir kere çok zekisiniz diyor. Çok akıllısınız diyor. Ne istediğinizi çok iyi bileceksiniz Ocak ayının sonuna kadar diyor. Bir hedefiniz var, bir isteğiniz var. Bunu da almak için arada engel her neyse bunu çıkması için elinden geleni, elinizden geleni yapıp yaptıracaksınız da diyor burada. Ve göz kamaştıracaksınız. Etrafınızda sizi görenler sürekli ne yaptın ki kendine diyecekler. Böyle enerjiniz çok yüksek olacağı gözüküyor burada. Özellikle onu söyleyeyim. Şimdi diyor ki bakın akrepler, anne veya abla, kız kardeşle ilgili problemler yaşanabilir diyor. Ne olursunuz herkesin yükünü siz de üzerinize almayın diyor burada. Çünkü çok ilişkilerde de aileler, aile içerisinde de çok yük almışsınız küçük yaştan beri. Biraz diyor kendiniz dinlenin artık diyor. Bırakın diyor her şey akışa diyor. Su akar yolunu bulur diyor. Şimdi siz zaten bu aydan sonra diyor şanslı bir duruma gireceksiniz. Yani yıldız kartı artık diyor hayatınızda ne istiyorsanız bunlar dengelenecek diyor. İlişkinizle ilgili problem varsa diyor bu çözülecek diyor. Yıldız kartı çıkıyor çünkü burada. Annenizle probleminiz varsa, kardeşlerinizle varsa bunlar çözülecek diyor. Yalnız artık fazla yük taşımayın diyor size. Bu yükler sizi yoruyor. Bel ağrısı, sırt ağrısı, baş ağrısı, omuz ağrısı, bunlarla ilgili sıkıntılarınız olacak diyor. Size uyanı alın, kabul edin. Uymayanı evrene geri yollayın akrepler. Şimdi bakalım. Balıklara geldik sevgili balıklar. Balık, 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 balık. Balıkların enerjileri neymiş bakalım. Balıkçık, mar, neydi o? Bir tane balık vardı ismi.
Nemo.
Nemo. Ben bunda bu Nemo'da ağlamıştım biliyor musunuz? Hamileydim. Bir duygusallık kayboldu denizlerde, okyanuslarda. Gitti böyle anasız babasız. Bir ağladım. Yengeç ya ben. Gerizekalı. Balık çizgi filmine ağlanır mı? Resmen ağladım. Yani. Evet balıklar, burada diyor ki denge. Tamam mı? Dengeniz şaşmış sizin. Ben size söyleyeyim. Bu ay artık hayatınızda denge isteyeceksiniz. Tamam mı? Denge, denge, denge. Şimdi bakalım ne diyor. Şimdi hay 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 ha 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 diyormuşum ben, gülüyormuşum çünkü çok tuhaf şeyler çıktı burada. Anlatayım sevgili balıklar. Şimdi balık burçları diyor ki geçmişten kapınızı çalan bir ilişkiniz olabilir. Fakat bu kişiyle diyor aranızda bayağı bir sorunlar yaşanmış. Yani siz buna ne düşüncenizi söylemek istiyorsunuz, ne sevginizi göstermek istiyorsunuz, ne de bir adım atmak istiyorsunuz. Çünkü ateş elementlerinden biri hayatınıza girebilir diyor. Bakın.
İki kişi arasında kalabilirsiniz diyor. Geçmişteki ve şimdiki girecek, yeni girecek diyor. Ve bu ateş elementleriyle diyor hayatınızı diyor dengeli bir şekilde ilerletebilirsiniz diyor. Yeni birine şans vermekten korkmayın, çekinmeyin diyor. Çünkü geçmişteki insan sizi diyor çok yormuş ve sizin duygusal ve e, nasıl diyeyim ben size, sizin o içinizdeki iyi niyeti suistimal etmiş diyor. Sizi anlayamamış, anlamak istememiş. Biriniz Anya derken biriniz Konya demişsiniz. Artık diyor hayatını dengede tutmak istiyorsan diyor, önceliğin diyor herkese her şeyi anlatmayacaksın. Yeni bir ilişki hayatına girdiği zaman bile diyor bunu diyor ilerlemediği sürece dillendirmeyeceksin diyor. Bunlara dikkat edeceksin sevgili balıkçım. Akıllı ol. Sen biraz böyle balık beyinlisin. Dikkatli ol diyor. Hafıza olarak biraz duygusal yaklaşıyorsun ve hemen her şeye inanıyorsun. Sana buradan uyarı veriyorum. Aldım, kabul ettim, aldım, kabul ettim. Size uyanı alın, uymayanı dediğim gibi evrene geri yollayın hayatım. Sizleri çok seviyorum. Şimdi geliyorum hemencik. Hangi gruptayız? Toprak gruplarında. Hadi bakalım. Bekleyin. Geliyorum.